Eyyübiye Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü depolarından gıda kolisi dağıtımını başlatan Başkan Mehmet Kuş, bu Ramazan ayında yirmi bin gıda kolisini ihtiyaç sahibi ailelerin evlerine ulaştıracaklarını söyledi.
Kaç tane şu an bu? iki, dört, altı, sekiz, on altı. on altı.
Her Ramazan ayında olduğu gibi bu Ramazan ayında da ilçede yaşayan yetimler ve ihtiyaç sahibi ailelere yardım eli uzatmaya devam ettiklerini belirten Başkan Mehmet Kuş, rızkı veren Allah'tır, kul sadece vesile olur. İnşallah bu Ramazan ayında da tüm personellerimizle birlikte dezavantajlı ailelerimize yardım elimizi uzatacağız dedi.
Evet, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluşuna vesile olan Ramazan ayına bizleri kavuşturan Cenab-ı Mevlam'a sonsuz şükürler olsun. Tabii her Ramazan ayında olduğu gibi bu Ramazan ayında da Eyyübiye'de yaşayan dezavantajlı vatandaşlarımıza, yetimlerimize, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yardım elimizi uzatmaya vesile oluyoruz. Her zaman ifade ettiğim gibi rızkın sahibi Allah'tır. Rızkı gönderen Allah'tır. Kul sadece vesile olur. İnşallah bu Ramazan ayında da Eyyübiye Belediyesi olarak bütün personelimizle birlikte dezavantajlı vatandaşlarımıza yardım elimizi inşallah uzatacağız.